Ne yazdığından çok merak ettim şu an.
Bir şey yok. Söyler miyim sana? Paşa ne dedi? Söylersek eğer dileğimiz gerçekleşmezmiş.
Hadi lan oradan, o normal insanlar için söylenen bir şey. Sen normal misin? Söyle gitsin ya.
Ha iyi tamam o zaman söylüyorum. Zaten benimki çok küçük bir dilek ya. Çok ufak, minnacık böyle çok mütevazı bir şey ya. Ha, bir tek cümle. Söyleyeyim mi? <clears throat> Haremimde cariyelerimle günümü gün ederken baş cariyem Alice'in usulca yanıma gelip kulağıma büyük ikramiyeyi siz kazandınız padişahım demesini istiyorum.
Vay be, tevazunun dibine vurmuşsun Orço.
Ne yapacaksın Tirapocum? Ben çok mütevazı bir insanım. Benim hayat felsefem bu. Bir lokma, bir hırka. Bir Alice, bir harem, bir dünyada para. Ay! Ay. Vuruyorsun vuruyorsun olmuyor.
Ah. Hadi oğlum çabuk ya. Daha bunu keseceğiz.
Bu ne böyle ya? Ha? Bu ağaç ne böyle? Oldu olacak şunu indirseydin de bunu kesseydik. Bu kadar büyük ağaç mı olur?
Yaş ağaç kesmiyoruz oğlum biz. Allah Allah, fırtınada yıkılmıştı, ben de onu getirdim, onu keseceğiz işte. Hadi hadi daha güçlü vur şuna ya.
Tirap hocam, ben bu hayatı hiç anlamıyorum güzel kardeşim.
Evet gerçekten de anlamıyorsun Turşu.
İnsan hiç dilek ağacından ağaç gider mi ya?
Oğlum senin gibi bir bile insanlara yardım etmek için odun kesiyorsa her şey olur lan, can lan bu sonuçta.
Tirap hocam, hani derler ya zor zamanında insanın yanında bir adam olurmuş diye.
Ha.
Nerede o adam? O adam nerede? Hani yok o adam. Yok nerede o adam?
Oğlum sen bile bir baltaya sap oldun. Hadi daha güçlü vur şuna ya. Hadi bitireceğiz de bir sürü iş var daha. Hem konuşarak yapsaydım bunları var ya, hepsi dağılmıştı bunların ha.
Dal rüzgarı affetse de kırılmıştır bir kere.
Bak ironili mironili konuşma benimle bak. İroni yapma oğlum bana.
Kirap Hoca, senin de ağzın çalışacağına elin çalışsın birazcık. Ah, hadi güzel kardeşim. Birlikten kuvvet doğar. Ya Allah. Yavaş.
Lan niye kırılmıyor bu?
Ne bileyim ben. Kıramıyorum bunu zaten.
Plastik.
Kirap hocam, içeride kabin basıncı çok düşük.
Allah Allah, neden acaba? Ayakkabılarını çıkarmışsındır kesin.
Nasıl olmuşum? Ha? Öp bakayım Süper abinin elini.
Ölümü öperim daha iyi lan.
Öpemezsin çünkü uçar giderim.
Ya Orço sana bir şey soracağım. Herkes bunu merak ediyor.
Yakışıklılığı mı?
Ya he he yakışıklılığına. Senin giydiğin pantolonlar neden hepsi böyle paçası kısa? Yani şakacı mısın yoksa defolu falan mısın?
Şeref Hoca, pantolonu gösteren ütüdür, kadını gösteren... Ne oldu?
Ablacığım bu arkadaşın üstündeki var ya şunun birazcık daha küçüğünü yani şu kadarını falan bu içindeki turşuyla beraber kiralıyoruz.
Tamam, sizin için 10 yaş grubundan bir tane hazırlıyorum.
Hadi çıkart.
Allah'ım ya. Ya ben size Kamil diyorum, siz bana kızıyorsunuz ya. Siz gerçekten de Kamilsiniz oğlum, Kamil. Ya millet zengin manita, zengin koca bulmak için bir taraflarını yırtıyor. Siz gelmişsiniz bir sürü cıvırın olduğu özel bir okula, hala bıdı bıdı yapıyorsunuz. Hala bıdı bıdı yapıyorsunuz. Namkörsünüz siz, namkör. Vallahi bizim okulu kim yaptıysa bulacağım onu, ellerinden öpeceğim, ellerinden. <laughs> Ay. Karabebişim.
Hı.
5 liram var mı kanka işte ya? Karnım çok acıktı. Şuradan gideyim simit alayım da bir kayıntı yapayım. Anneannem kahvaltı hazırlamadı bugün.
Hadi be oradan. Bir de bize nankör diyor. Oğlum hem nankörsün hem yüzsüzsün ha. 2 saniye önce laf sokuyor, 2 saniye sonra bir de para istiyor. Cins.
<laughs> Ya şey, ben namkör mü dedim? Ya vallahi ben namkör demedim ya. Ben şey dedim, bonkör dedim, bonkör. Dilim sürçtü herhalde, siz öyle anladınız. Kız, nesi var bu zillerin?
Orço, sen hiçbir dilden anlamıyor musun?
Söyle canım.
Ya ben seninle ne yapacağım be kardeşim?
Şşt kardeşim değil mi? İleride lazım olur. <laughs> Ay be! Ya bunu da bana yaptırdı ya. Helal olsun kız sana.
Konu neydi?
Aziz, dün gece çok kötü bir rüya gördüm ben. Çünkü o rüyada sen yoktun. Senin olmadığın her rüya çok kötü.
Orço, bak ben kaçmaktan yoruldum.
Ha canım.
Sen hala kovalamaktan yorulmadın. Nefret ediyorum diyorum senden. Nasıl olacak bu ilişki?
Alisciğim, büyük aşklar nefretle başlar.
Kim demiş onu ya?
Kız, uzat bakayım bana elini.
Ah, ne yapacaksın elimi? Ha, ne yapacaksın? Yüzük mü takacaksın?
Ha yüzük, yırtıcı dişi kuş seni. Kız, yüzük diyor. O da olacak. Onu da takacağım. Onu takacağım günler gelecek Alisciğim. Sen hiç merak etme.
İğrençsin ya, iğrenç. Orço, yok artık. Bu ne ya?
Alisciğim, bana bağlanma sorununu da böylece çözmüş oldun.
Orço saçmalama, çıkar artık şunu hadi.
Şimdiye kadar kurduğum en güzel kuş kapanı. Kendimle gurur duyuyorum gerçekten. Ne yapıyorum ben, neler yapıyorum böyle ya.
Orço çıkar şunu, yemin ederim bak diğer elim boşta.
Ah.
<laughs> Alice'ciğim, bir kadının yanı erkeğinin dizinin dibidir.
Ya Orço ne dizi ne dibi, bak polis çağıracağım ha.
İyi, çağır polis. Polis de gelse bize kelepçe takacak. Bu zaten polis kelepçesi. Sen rahat ol. Panik yok. Don't panik.
Orço nerede bunun anahtarları?
Alice, ya ben sana kalbimin anahtarlarını vermişim. Sen hala kelepçenin anahtarlarını soruyorsun.
Orço hiç komik değilsin. Ver şunun anahtarlarını çözeceğim. Orço!
Ha tamam tamam, bitsin bu ilişki ya. İstemiyorum ya. Senin gibi bir kız istemiyorum. Olmaz olsun ya. Hadi git geri git. Hadi gitsene ya.
Orço!
Orço orço orço. Git hadi git. Ha ne oldu?
Orço nasıl gideceğim?
Ne oldu? Gidemiyorsun değil mi? Git başımdan ya. Ben istemiyorum kızım seni ya. Ne kadar da yüzsüzsün. Git hadi. Ne oldu? Gidemiyorsun. <laughs> Ay.
Orço nerede bunun anahtarları?
Alice'ciğim ben bunu geçen gün karakoldan yürüttüm ben bunu. O yüzden anahtarları yok bende.
Ay senin.
Neyse ya ben kaçar.
Orço ben ne yapacağım?
Sana ne ya? Sen benim peşimden ne geliyorsun kızım? Bıraksana peşimi benim.
Ya Orço çıkar şunu ne olur.
Ya ne kadar yüzsüzsün ya. Gitsene.
Ya Orço ya Orço!
Aa orço orço orço. Kız şuna bir şey söyle. Yüzsüz peşimden gelip duruyor ya.
Ya ne diyorsun ya? Millet yanlış anlayacak Orço.
Hala geliyorsun peşimden. Yapmasana kızım.
Yok yok Furki. Sana böyle yapması hiç hoş değil şekerim.
Boş ver oğlum ya. Zaten aramızın en iyi olduğu zaman bile beni sevmediğini biliyordum.
Boş ver Furki, canını sıkma. Ya sen elmayı seviyorsun diye portakalın da armudu sevecek diye bir şey yok ki.
O laf öyle mi şekerim ya? Vallahi meyve salatasına çevirdin işi.
Arkadaşım çocuk darda, zor durumda, sıkıntılı, neşelensin diye söylüyorum. Neşelendi mi Furki?
Ya çok.
Yok abi yok. Ne varoşlardan ne ikoncanlardan bize sevgili çıkmıyor abi. Nasıl bulacağız biz güzel bir sevgili ya?
Vallahi bilmiyorum ama ben kesinlikle Elçin gibi olmayacağım. Hayatta o varoşlara karşı sempati beslemeyeceğim.
Aferin Furki, böyle tut yüreğini, daş gibi ol, daş gibi. Sonuçta sen pırasa sevmiyorsun diye Messi'nin Londra saatine göre yoğurdu üfleyerek yemesine gerek yok ki.
Ya bu nasıl saçmalamak artık ya? Bu nasıl bir sınırı olur bu işlerin ya? Hayır arkadaşım sen saçmalamak istiyor olabilirsin. Ama bakalım biz bunu kaldırabiliyor muyuz ya? Bir sus artık ya.
Ya illa böyle atarlı atarlı dolaşacağım diyorsun. Tamam dolaşalım. Atarlı, çok pis atarlıyım.
Alice'ciğim. Ya şu kelepçelerin dili olsa da bir konuşsa ha.
Ya Orço, senin şu hayatta bir dilin olmasa ne kadar mutlu olurduk var ya, ne kadar mutlu olurduk.
Ah canım benim sarışın kısram. Maviş gözlü sevgilim. Ya sana bir şey söyleyeceğim. Hiç düşündün mü acaba bu kelepçelerle ne aşklar ne bağlılıklar yaşanmıştır?
Orço, tamam artık.
Şakanın suyu çıktı. Bak millet bize bakıyor, yanlış bir şey zannedecekler. Çıkar şunları artık elimden.
Ha çıkarayım mı?
Çıkar.
Ha açayım mı?
Aç.
Ha çıkarayım mı?
Evet ne olur çıkar hadi.
Gerçekten istiyorum, çıkarayım mı?
Evet çıkar istiyorum.
Seni gidi seni. Yalnız o değildi. Kız nasıl bağlandın sen bana bir anda böyle? 5 dakika olsun peşimi bırakmıyorsun.
Ya sülük gibi yapıştın bana desek ona.
Ya aslında evlenmeden birlikte olmak bana göre değil. Ama bu akşam seninle birlikte yatacağız işte böyle kardeş kardeş.
Orço saçmalama. Orço saçmalama, beni öldürmen lazım, bu kolumu kestirtme bana.
<sighs>
Siparişler hazır.
Alişciğim, parayı çıkarmam lazım. Elini cebime sokar mısın?
Ya saçmalama pis sapık. Abi bana yazarsın sonra.
Şşt, kimse sana yazamaz. Benden başka kimse sana yazamaz. Ver bunu. Maçoyum ben kızım. Maço, maço.
Sarışın. Neredesin sarışın sen? Ya sen niye bizim masamızda değilsin de bu adamla ne yapıyorsun?
Ne yapsın? Tutuldu bir kere, bırakmıyor peşimi.
Ya baksana kendine kelepçeledi manyak. Güya eşek şakası yapıyor aklınca.
<gasps> Eşeği karıştırma. Nasrettin Hoca ve eşeğini sakın karıştırma. Siz hep böylesiniz. Her şeyi çaldınız bizden. Baklavayı çaldınız, efendime söyleyeyim Karagözlü Hacivat'ı çaldınız, İbiş'i çaldınız.
Ya sen sus be ibiş.
Aa daha bitmedi. Zeytini çaldınız, peyniri çaldınız, yoğurdu çaldınız, sütü çaldınız. Her şeyi çaldınız bizden.
Peki bir şey soracağım. Siz ne suç işlediniz?
Sevmek bir suçsa aşk suçu işledik.
Yani sevmek de mi suç oldu? Ay memleketin iyice şeyi çıktı. Neyi çıktı?
Çivisi.
Hı. Çivisi çıktıysa eylem yapalım o zaman.
Ya bırakın ne olur eylemi eylemi de gidin çilingir çağırın. Şuna bakın ne kadar halinden memnun ya.
Tamam. Sen panik yapma sarışın. Ben şimdi şöyle yapıyorum. Hemen şoförümü arıyorum. Şoförüm de co-pilotuna söylüyor. Co-pilotum da gidiyor bir tane alengirciyi bulup öyle getiriyor, seni kurtarıyoruz. Değil mi?
Alengir değil, çilingir o.
Seni ya.
Ya ne yapacaksınız yapın. Ben dayanamayacağım artık bu salağın ağız kokusuna.
Hadi hadi. Benim derse gitmem lazım.
Bak, ölürüm de seninle derse girmem artık, yeter.
İyi tamam sen bilirsin. Hadi ben gidiyorum. Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun sen? Benimle niye derse gelmiyorsun? Tamam sen bilirsin, ben kendim giderim. Al şunu da.
Ya kızlar beni kurtarın.
Al. Nasıl olsa parasını alacağım. Yürü.
Ya beni kurtarın.
Kızım bıraksana peşimi ya. Ne geliyorsun peşime?
Ay temizlik çağırın. Gel şurayı temizlesin bari.
Bıraksana peşimi git.